Hepsini götür. Artık ihtiyacımız yok.
Efendim, içeride başka biri var mı bir bakın.
Tamam. Bagu baksana.
Evet.
Atacak başka şeyimiz var mı?
Tamam, ben kutuları getireyim. Ne yapıyorsunuz? Onlara sakın dokunma. Bunlar kızımın kitapları.
Bunları saklamanın ne anlamı var?
O bizim tek kızımız. Bunları asla vermem.
Canım yapma şöyle lütfen. Bunlar seni üzecek hatıralar.
Bırak üzüleyim. Ama bunları götürmelerine izin vermem. Kızımı verdim. Bu kadarı yeter. Anısına değer vermek istiyorum. Anandi kitaplarını çok severdi. Her zaman sınıfının en çalışkanıydı.
Umarım babaannem seni görmemiştir.
Hayır, buraya çok sessizce geldim. Köyümde yakalamak için tavuğun arkasından sessizce giderdim. Buraya da aynen öyle sessizce geldim. Hiç merak etme.
Akıllı bir kızsın sen. Hadi problemleri hemen çöz.
İşte tamam.
Ne kadar çabuk. Bu harika. Hadi buradan hemen gidelim. Eğer babaannem bizi görürse başımız derde girer.
Harika iş çıkardın Jagdish. Bütün problemleri doğru çözmüşsün. Bunu nasıl yapabildin? Bu gerçekten inanılmaz.
Efendim bakın, yaptım işte.
Çocuklar, şuna bakın. Ondan bir şeyler öğrenin. İşte böyle yapılıyor. Çok zor olmasına rağmen Jagdish bütün problemleri doğru çözmüş. Aferin ona, değil mi? Şimdi kitaplarınızı çıkarın. Ve sayfa on beşi açın. Bugün bölmeyi öğreneceğiz. Bölme matematiğin en önemli işlemlerinden biri.
Jagdish söylesene. Bütün gün oyun oynuyorsun. Ev ödevini nasıl bu kadar çabuk yapabildin?
Ben yapmadım, karım yaptı.
<laughs> Karından ödevini yapmasını istemeye utanmıyor musun?
Neden utanayım ki? Sadece ödevimi yaptı. Önemli bir şey değil zaten. Zeki biri ise ne olmuş ki? Kıskanıyorsunuz değil mi? Evet, çünkü sizin karılarınız alfabeyi bile bilmiyor.
Neden kıskanalım? Karın bir güzellik kraliçesi değil ya.
Şimdi onunla gurur duyuyorsun. Ama o daha ileriye okursa ofiste çalışacak. Sana da çamaşırları ve bulaşıkları yıkamak kalacak. <laughs>
İşte bu harika Jagdish. Muhteşem bir hayatım var. Yapacak bir sürü iş var. Çamaşırları ve bulaşıkları yıkamam gerek. Üstelik çocukları hazırlayıp okula göndermem gerek.
Hey Jagdish, ne mırıldanıyorsun? Git beslenme çantamı getir. Ofise geç kalıyorum. Aptal, çabuk ol. Çantamı getir.
Tamam.
Acele et.
İşte buyur.
Tamam, sağ ol. Bak, bu akşam eve geç geleceğim. Yemekleri hazır et. Çocukların ev ödevlerine de yardım et. Sütü ısıt. Çok fazla televizyonda seyretme. Yoksa sütü yakarsın, siyah çay içmek zorunda kalırım, anladın mı? Hadi hoşça kal.
Güle güle.
Ne diye bakıyorsun? İşine dönsene hemen.
Kıskandığınızı biliyorum. Söylediklerinizin hiçbiri asla olmayacak. Benim karım sizinkilerden daha akıllı, tamam mı?